Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu video bir do it yourself, kendi yap tarzında bir video oldu. Umarım keyifle izlersiniz. İyi seyirler.
İlk olarak bu Minot'un çizgili kırmızı defteriyle başlıyorum. Bunlar da çıkardığım arka planları. Sevdiğim karakterleri ya da cool durabileceğini düşündüğüm çıktıları çıkardım. Bunun ilki de Mickey Mouse. Mickey Mouse'un kırmızıya daha çok uyacağını düşünüp bu defterime seçtim. Şimdi e, kenarlarında beyaz kalmayacak ve dikkatli şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi ikisini de kestim. Şimdi bir de bu gördüğünüz el resimlerinin olduğunu kesmem gerekiyor. Bunları da aralarına serpmek için çıkardım. Daha güzel duracağını düşündüm. Şimdi bunları da dikkatli şekilde kesiyorum. Sizin de gördüğünüz gibi artık bütün kesme işlemleri bitti. Ee, kalan tek işlem artık yapıştırma oldu. O da aslında çok basit bir işlem. İlk olarak kestiğim herhangi bir tane Mickey Mouse resmini seçiyorum. Ve arkasına sizin hepinizin gördüğünüz bu Uhu'nun e, Magic yani mavi olan yapıştırıcısını sürüyorum. Ve yapıştırdım. Bence çok şık oldu. Şimdi devam ediyorum. Bir tane de el yapıştıracağım sizlerin huzurunda. Bunu da yapıştırdım. Görüyorsunuz zaten hepiniz. Şimdi de tamamen yapıştırmış halimi görüyorsunuz. Ben böyle serpmeyi tercih ettim. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ve birbirine sürtüp aşınmasını istemediğim için üstüne korunması için şeffaf kap geçiriyorum. Aslında bu defteri yapmak bu kadar basit. Göründüğü kadar e, zor değil aslında. O zaman artık e, bu kılıfı, kılıfı geçirdikten sonra diğer deftere geçebiliriz. Bence çok hoş oldu. Bu da Minot'un mor kareli defteri. Zaten hepsini hepiniz gördünüz. Bunlar da kestiğim resimler. Bunları kağıt halinde göstermedim çünkü farklı farklı kağıtlardan topladım. O yüzden karışıklık olmasını istemedim. Yine yapıştırıcımla bir tanesini seçip arkasına yapıştırıcı sürüyorum.
Bu sürdüğüm re-, bu yapıştırıcı sürdüğüm resmin defterimin istediğim bölgesine yapıştırıyorum. Ve hepsini aynı işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi benim bütün yapıştırmalarım bitti. Bence bu diğerinden daha bile <laughs> güzel olmuş olabilir. Çok beğendim. Şimdi buna da zarar görmemesi için şeffaf kılıfımı geçiriyorum. Artık bu defter de hazır. Bence çok güzel oldu. Diğer defterimize o zaman hadi geçelim. Bu da Minot'un çizgili yeşil defteri. Bunlar da çıkardım. Starbucks temalı çıktılar. Starbucks'ın biliyorsunuz çok cool ve artık meşhur oldu. O yüzden ben bir tane de Starbucks temalı olmasını istedim. Ee, bunun hepsini kullanmayacağım. Kendim içinden seçeceğim. En sonunda neleri seçtiğimi zaten göreceksiniz. Yine kenarlarına dikkat ederek kesiyorum. Kesme işlemim artık bitti. Ben bunları seçip bunları çıkardım. Siz tabii ki istediklerinizi yapabilirsiniz. Görüyorsunuz zaten şu anda ekranda. Yine bir tane seçiyorum ve buna da yine arkasını yapıştırıcı sürüyorum. Benim yaptığımız gibi, benim yaptığım gibi karıştırmazsanız çok daha güzel olacaktır. Ben biraz haldır huldur yaparken karıştırmışım galiba. Bunu da defterimin herhangi bir yerine yapıştırıyorum. Yeşile çok uydu. Bu da hepsinin yapıştırılmış hali. Bu Starbucks temalı defter de bence oldukça cool oldu. Ben çok beğendim. Yine şeffaf kılıfımı geçiriyorum tabii ki.
Bu da bittiğine göre hadi diğer deftere geçelim. Bu da Minot'un kareli pembe defteri. Bunlar da çıkardığım çıktılarım. Kaplanlar, kemikler, patiler, ne ararsanız var bunda. Bunun biraz daha böyle tatlış olmasını istedim. Hem de pembenin üstünde. Yine bir tanesini seçip onu kenarlarına dikkat edecek şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi hepsini kestim. Benim kesme işlemim bitti. Şimdi artık bir tanesini seçip arkasına yapıştırıcı sürme işi kaldı. Ben bu büyük olan parçayı seçtim. Şimdi bunun arkasına uhumu sürüyorum. Ve bunu defterimin istediğim bölümüne yapıştırıyorum. Bu da hepsini yapıştırmış halim. Ee, bu arada size göstermediğim bir unicorn resmi yapıştırdım. Onu sığdıramam diye düşünmüştüm ama sığdırdım. Çok da güzel oldu gördüğünüz gibi. Buna da şeffaf kabımı tabii ki geçiriyorum. Bu defter de çok güzel oldu. Bunlar da size yapılışını göstermediğim defterler. Ee, videonun çok uzun ve sıkıcı olmasından kaçındığım için bunları göstermedim. Ama bunlar da harika oldular.
Zaten büyük bir lovatik olduğumu biliyorsunuz. Bu defter benim en favori defterim oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz aşağı yorumuyla birlikte yazmayı unutmayın. Eğer istediğiniz bir video varsa onu da yazabilirsiniz tabii ki. Ka- e, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.